Arkadaşlar merhabalar. Sizlerle ilk dersimiz olan SolidWorks dersine giriş yapmadan önce ilk önce bir arayüzümüzü tanıyalım. Görmüş olduğunuz gibi Solid dersimizde arayüzümüz bizim bu şekilde arkadaşlar. Dosya tipi, görünümler, araç özellikleri ve yardım. Görmüş olduğunuz gibi burada bir iğnemiz var. İğnemizi kapatarak bu bölümü kapatabiliyoruz. İğnemizi sabitleyebiliriz. Buradan yeni kısmı ve aç kısmı, yeni yani yapmak istediğimiz çizimlerimizin giriş yerleri. Daha sonrasında aç ise daha önceki yapmış olduğumuz çizimleri açmamıza yarar arkadaşlar. Burada görünümlerde görmüş olduğunuz gibi 2 boyuttan 3 boyuta gibi, toolbox gibi ya da diğer çeşitlerimiz aşağıda bulunan oklarla inerek görebiliriz arkadaşlar. Birçok çalışma aralığı bulunmakta. Araçlarımızdan biz istediğimiz şekilde ürünleri ekleyip çıkarabiliriz. Makro yazma var, eklentilerimiz var arkadaşlar. Bazı durumlarda bu eklentilerin çalışması gerekiyor. Mesela bu toolbox gibi, çünkü burada toolbox araçlar tarafında bulunan mesela profil gibi ya da civata, somun gibi, hadde ürünleri gibi değişik şeyleri almamıza yarayan bir araçtır arkadaşlar. İşte çelik alanda görmüş olduğunuz gibi hadde ürünleri bulunmakta. Buradan seçenekler kısmımız var arkadaşlar. Seçenekler kısmında programla ilgili istediğiniz ayarları yapmaya, kişiselleştirmeye yarayan yerdir arkadaşlar. İşte dosya konumları bu şekilde, varsayılan şablonlar bu şekilde. Bu varsayılan şablonlar mesela parça, yani şuradaki new kısmına tıkladığımızda parça, montaj ve teknik resim kısımları buradan olmaktadır arkadaşlar. İsterseniz bu parça uzantısına gidip farklı birkaç firmayla çalışıyorsanız ona göre ayarlamaları yapabilirsiniz. İşte görüntü şekilleri böyle, çizim böyle, renkler bizim mesela vurgulu ya da aktif olmayan tutamaçlarda bu şekilde görünmekteymiş. Burada ev bizi karşılıyor.
Evde görmüş olduğunuz gibi en son kullandığınız ürünler, montaj ya da teknik resimler bulunmakta. Gelişmiş dediğinizde sizi şablonların gelişmiş kısmı ve diğer standartlar karşılamakta. Bizim sol tarafta inceleme alanımız bulunuyor. Tekrar ev konusuna geldiğimizde en son yapmış olduğumuz bizim parçalarımız, montajlarımız ya da teknik resimlerimizin olduğu yer var. İşte öğrenin kısmından bize bilgiler vermekte arkadaşlar. Örneklerimiz var burada, inceleyebilirsiniz. Uyarılar kısmında ise size mesajlar gelmekte. Bu konularda dikkat almanızı isteyebilir. Şimdi gelelim buradan yeni giriş ve gelişmiş kısmına. İki seçenek olarak sunuyor bize. Gelişmiş ve acemi arkadaşlar. Ben genelde acemiyi kullanıyorum. Basit ve sade girişleri var. O yüzden tercih ediyorum. Bu aç kısmını sizle işlemiştik zaten dosya bölümünden. Seçeneklerimiz bizim burada. Eklentilerimiz yine bizim burada. Kaydet, geri al ya da düğme boyutumuz var bizim. Buradan büyük dediğiniz, orta dediğinizde buradaki düğmelerimiz bizim birazcık daha büyüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ya da çok büyük dediğimizde bu şekil hale alıyor. Bu sizin size kalmış bir şey. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ben şunu normal kendi boyutuma getireyim. Evet. Sizlerle SolidWorks dersine arayüzünü bu şekilde incelemiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.